Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü konferans salonunda düzenlenen partisinin üçüncü olan il kongresine katıldı. Kongrede salonu dolduran partililere seslenen Erbakan, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının ardından sıranın Türkiye'ye geldiğini belirterek "Sıra Türkiye'ye geliyor değerli kardeşlerim. Eğer bugün İslam alemiyle birlik beraberlik içerisinde üzerimize düşenleri yapmazsak, gerekli adımları atmazsak, İslam ülkeleriyle beraber ayağa kalkıp bu şımarık ve azgın Siyonistlere anladığı dilden cevap vermezsek, er ya da geç bu belalar bizim başımıza gelecek. Allah muhafaza buyursun ve o zaman bize yardımda bulunacak, destek olacak bir ülkede bulamayacağız" dedi.
Milli görüşün bir kez daha haklı çıktığını gösteren olayları gece gündüz televizyonlarda görüyoruz. Şu son günlerde yaşadığımız olaylar, İran'a yapılan alçak tecavüz, İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de yürüttüğü katliam, Suriye'de yaşanan olaylar, Orta Doğu'da bölgemizde yaşanan olaylar bizlere rahmetli Erbakan hocamızı hatırlattı. Adeta bir film şeridi gibi Erbakan hocamızın o konuşmaları, o uyarıları gözümüzün önünden akıp gidiyor değerli kardeşlerim. Allah ona gani gani rahmet eylesin. otuz sene evvel, kırk sene evvel, yirmi sene evvel bugün yaşadığımız olayların yaşanacağını bize anlatmıştı o ferasetiyle. Allah ondan binlerce kez razı olsun. Ancak sadece ona dua etmek yetmez. Onun yaptığı bu uyarılar doğrultusunda her zamankinden daha fazla çalışmalı ve insanlığın çektiği sıkıntıların sebebi olan Siyonizm mikrobuna karşı topyekün mücadele etmeliyiz. İşte İran'a, dost ve kardeş ülke, komşu ülke İran'a haksız, hukuksuz, azgın ve şımarık bir saldırıda bulundular. Arkasından Siyonizmin kovboyu Trump, rahmetli Erbakan hocamızın ifadesiyle terbiye edilmemiş bir aygır gibi dün gece İran'a saldırıda bulunmaya kalktı. İşte bu olaylar milli görüşün Erbakan hocamızın ferasetini ortaya koyması bakımından çok önemli ve aynı zamanda da ibret alıp, ders alıp her zamankinden daha fazla çalışmamız için çok önemli. Orta Doğu'yu dizayn ettiler. Irak'ta Saddam Hüseyin'e diktatör yakıştırmasıyla ortadan kaldırdılar. Irak'ı işgal ettiler, üçe böldüler. Arkasından sıra Kaddafi'ye geldi. Kaddafi'ye de bir diktatör yakıştırmasıyla onu da ortadan kaldırdılar ve arkasından sıra Suriye'ye geldi.
Suriye'de de Beşar Esad'a bir takım yakıştırmalar yaptılar. Beşar Esad'ı da görevden uzaklaştırdılar. Suriye'yi de şimdi istikrarsızlaştırdılar ve bölünmenin eşiğine getirdiler. Suriye'de Esad döneminden kalan bütün ağır silahları, füzeleri, donanma kuvvetlerini, askeri üsleri hemen birkaç ay içerisinde İsrail yerle bir etti. Golan Tepelerini işgal etti, stratejik noktaları kontrol altına aldı, Suriye hava sahasında hakimiyetini sağladı ve zaman kaybetmeden şimdi de İran'a saldırdı. Bütün bu olaylar bize neyi gösteriyor? Rahmetli Erbakan hocamızın söylediği gibi sıra Türkiye'ye geliyor değerli kardeşlerim. Eğer bugün İslam alemiyle birlik beraberlik içerisinde üzerimize düşenleri yapmazsak, gerekli adımları atmazsak, İran'la, Pakistan'la, İslam ülkeleriyle beraber ayağa kalkıp bu şımarık ve azgın Siyonistlere anladığı dilden cevap vermezsek, er ya da geç bu belalar bizim başımıza gelecek. Allah muhafaza buyursun. Ve o zaman bize yardımda bulunacak, destek olacak bir ülke de bulamayacak. İşte Suriye ortadan kaldırılıyor, Irak ortadan kaldırılıyor, Libya ortadan kaldırılıyor, en son İran ortadan kaldırılıyor ve en son lokma olarak sıra Türkiye'ye geliyor. Böyle bir tablo karşısında iktidarda bulunanlar ne yaptılar? Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım diye yıllarca bu programlara, bu projelere destek oldu.